Merhaba arkadaşlar, ben Mihriban. Pandemide çok yedim, kilo aldım. Kilo veremiyorum. Madem dedim yemeğe devam edeyim. Arkadaşım Baran'la bugün birkaç yeni ürün keşfettik. Bunları deneyeceğiz sizlerle. Baran, sözü sana bırakıyorum şu an.
Ya deneyelim bakalım. Çok tuhaf ve ilginç ürünler bulduk. Keşfettik bunları. Normal marketlerden bulamayacağımız ürünleri sanal marketten aldık hepsini.
Evet, Migros sanal marketten sipariş <laughs> verdim arkadaşlar. Reklam yapmıyorum bu arada. Öyle şeyimiz falan da yok.
Migros'ta çalışan biri de bunu izliyorsa lütfen sponsor olun ya. Gerçekten bazı ürünleri alamıyoruz. Paramız yok.
Berat arkadaşımız da burada bize yardım edecek. Ürünleri bize verecek bakalım. İlk cipsle başlayalım Berat. Bir tane cips alabilir miyiz?
Buyurun efendim.
Teşekkürler. Baran, tarçınlı, tahinli, esmer şekerli bir cipsimiz var. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Hazır mısın?
Hayır. Yani gerçek tahinin tadını, tarçının tadını alabilecek misin?
Biraz böyle şey yapayım mı? Bilmiyorum, ben bundan çok umutlu değilim arkadaşlar. Ama
Üretimi ne peki? Kim üretmiş? Onları bir baksana bir. Bilgi ver.
tabii hemen Baran.
Pita cips fırından Dardanel tarafından üretilmiş bu da. Yani esmer şeker yani bilmiyorum. Gerçekten. Çok mutlu değilim arkadaşlar, bakalım. Ne kadar
Başarılı olur. Yani
Kokusu var mı tahin falan?
yok lan, hiçbir şey kokmuyor ki. Kokla bir kok.
Deniyorum. Ne tahin tadı geldi bana ne böyle tarçın. Tarçın tadını almak isterdim mesela ben bu cipste. Tarçını çok severim. Bir şeker tadı da yok.
Bir şeye benziyor bu. Bir tane bisküviye.
Sanki yufkayı tahinlemişler. Çok az da böyle cimcicik bir tarçın atmışlar. Fırına vermişler gibi. Başka tat alamadım ben bundan.
Bu şey
Bir daha para verip alır mıyım? Almam bence.
Hayley var ya, Hayley.
Aynen.
Ona benziyor tadı, yemin ediyorum bak. Ne tarçın tadı var ne tahin tadı var.
Bilmiyorum, ben pek sevemedim. Bir tane içecek alabilir miyiz Berat? Ben anne fincanımda içmek istiyorum da üstüne baksaydık bir.
Fersan tarafından üretilen detoks sirkeli içecek. Limon aromalı.
Sirke benim hoşuma hiç gitmiyor.
Yani kilo vermek isteyen arkadaşlar böyle video izliyordum falan. Sabah uyanınca sirke için cart falan curt bir sürü mesele. Ama ben pek vermek.
Dediğim için içememiştim. Bakalım nasıl tadı. Deniyorum.
Yoğun bir elma sirkesi tadı böyle kokusu geliyor. Bildiğin şeye benziyor. Gazlı yok.
Neydi adını? <laughs> Soda. <laughs> Limonlu sodaya benziyor.
Sodaya benziyor ama çok sirke tadı var arkadaşlar. Böyle elma sirkesi çok yoğun. Sevmeyen arkadaşlar ben gibi içemez yani bunu da.
Yo, gayet güzel olmuş. Sirke tadı da gelmiyor bana.
Berat da hepsini beğeniyor.
Ben beğendim.
Ben beğenmedim arkadaşlar bunu da.
Ben beğendim vallahi, çok güzel. Ben sizin yerinizde olsam farklı ürün. Farklı değil de hani tadı bir şeyleri anımsatıyor. Alırım bundan farklı bir şey olsun diye. Bunu yerim.
Bir daha para verip almam. Gene ben bu muhabbetteyim.
Bunu içerim.
Ben para vermem. Çünkü zaten para vermedim. Hepsinin parasını bu karşıladı. Ne umurumda değil. Ben yerim, otururum.
Aynen, bir tane daha cips deneyelim biz. Ben onu çok içemedim çünkü. Alalım Berat bir tane daha.
Bir şey diyeceğim. Tamam, o kadar yedin. Onun farkına vardık biz zaten. Nasıl kilo aldığını öğrendik. Ama bu farklı ürünleri almak nereden aklına geldi senin?
Nereden aklıma geldi? Dediğim gibi çok yedim ya zaten. Hala da ürün denemeye devam ediyorum böyle. Yeni çıkan ürünleri genelde deniyorum. Böyle yeni tatlar falan. Çünkü hep Türkiye'de abur cuburlar aynı derecede. Hepsi aynı çikolatada. Biri bir ürün çıkardığında diğeri hemen aynısını yapıyor. Böyle Migros'ta da gezerken sanal markette bunları görmüştüm. Dedim deneyeyim. Merak ettim. Bu da vegan bir cips. Patlıcan cipsi. Bakalım. Bundan umutluyum ama patlıcanı çünkü çok seviyorum.
Acaba şey mi yaptılar? Açma bir. Patatesi kesip üzerine patlıcan aroması mı eklediler? Ne yaptılar? Yoksa patlıcanı böyle doğrayıp doğrayıp kurutup ince ince öyle mi verdiler?
Bir de fit yazdığı için kalorisi de düşük.
Aç bakayım, aç aç.
Hemen açıyorum.
Anneannemin kuruttuğu patlıcanlara benziyor. <laughs> Valla biz de yapıyoruz bunu.
Sadece
Arkadaşlar böyle şey yani.
patlıcan mıdır, patlıcan mıdır? Onun kurusu, başka hiçbir şey değil yani.
Patlıcan alıyor mu 2 kilo?
Heh.
<laughs>
Ufak ufak o patlıcanlar var ya, onları doğramışlar, kızartmışlar güneşin altında.
Anneannemin yaptığı gibi ya. Güneşte kurutulmuş ama güzel.
Ha, ben bunu yemem ya.
Yo ben yerim, patlıcan güzel yani. Bir tane daha alayım hatta. Ama bu da çok tuzlu.
İnsan evladı bunu yemez.
Bence yer ya.
Ağzın tatlansın istiyorsan pita cips alacaksın.
<laughs> Yok yok, patlıcan cipsi daha böyle daha güzel.
Yok o güzel, berbat.
Bir tane daha içecek alabilir miyiz ya? Bu çok tuzluydu. Bunu sana bahsetmiştim ya Beyoğlu'nun.
Neyle? İçinde ne var?
Kola gibi mi acaba?
Parfüm gibi kokuyor lan. Kokla be.
Kokusu çok mükemmel. Beyoğlu'nun zencefilli ben ara şeysini de demiştim. Gazozunu çok mükemmeldi. Reyhanlı falan da var. Onlar da çok güzel.
Kolaya benziyor. Kola gibi. Ama kafein yok diyor. Bakalım.
Kola gibi geldi bana ya. Düşük bütçeli kola olmuş sanki. Bilmem. Bunu pek beğenemedim ya ben.
Kaç paraydı bu? 6 lira mıydı?
Hayır ya, 3 liraya falan aldım sanırım bunu.
Bunu alma. BİM'e gidiyorsun. Lekola alıyorsun, içiyorsun. Aynı. Hiçbir farkı yok.
Daha şekersizi sanki. Bu şekersiz olduğu için böyle şey.
Lekola'nın daha gazlısı. Bildiğin BİM'de satılan Lekola'nın aynısı. Hani biberin tadını bilmiyorum da ben yine de hani Lekola'yla aynı tadı var. Bir farkı yok.
Biberiyenin tadı yok.
Bir farkı yok. Lekola'dan bir farkı yok yani.
Normal bitki çayı içmeyi de çok sevdiğim için. Şurada kendimi biraz daha öveyim falan diyormuşum.
Yok lan, almaya çalışıyorum, tat almıyorum. Şekersiz diyor, aşırı bir şeker tadı var. O neyden kaynaklanıyor bilmiyorum.
Var, şeker tadı var.
Hani hangi şekeri kullandın sen?
Meyan kökü falan diyor ama.
Meyan kökü şekerli bir şey mi?
Bilmiyorum.
Bilmediğim için konuşuyorum yani. Bilgisi olan varsa yazsın aşağıya yoruma yani.
Bilen arkadaş varsa aynen.
Ben hiç bilmiyorum yani. İçindekilere bakacağım. Şeker yok 5 yok yani.
Yok, çok az şeker kullanmışlar.
Şeker 0 diyor ama yani bunun tadı Lekola'ya aynı yani. O kadar kalitesiz bir kola olmasına rağmen ya o da pahalı oldu artık yani. O 2,5 lira falan. Yani değmez yani, gidip bunu almanıza değmez. Tavsiye etmem.
Baran, dolar yükseliyor, pahalı olmasın mı kardeşim? Ucuz bir şey mi var artık? Markete girebildiğimizde arkadaşlar ben eskiden 50 liraya.
Telefonunu çıkar.
<laughs>
Götü telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla bunun?
Çıkar telefonunu.
Telefonum yok şu an şarjda ama.
Sen FETÖ'cüsün, sen Siyonistsin, sen <laughs> köprü yaptı, yol yaptı.
İçeyim ben. <laughs>
Bu bildiğiniz bir çikolata. Ben çikolatayı çok sevdiğim için dedim ki Bileğin tadını beğenmezsen. Yarısını şey yapma. Tabii böyle bileğin tadını beğenmezsen diye aldığım bir çikolata.
Çok reklam yaptım biliyorum, farkındayım ama bu da Migros'un.
İstiyor. Ben dileniyorum
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta.
buradan gerçekten hani
Migros'un bir şeysi brownie gibi bu da. Bilmiyorum. Hiç yemedim ama.
kim olursa olsun. Ya Uşak'ta okuyoruz biz. Uşak'taki herhangi bir bakkal olur, Ege Şok olur. Sponsor ol. Bir yerden farklı ürün mü getirdin? Ya ver bana, ben istiyorum ya. Burada en azından tanıtayım. Yani sponsor ol bana. Benim işim bu yani. Sponsor ol. Bana sponsor ol.
Hemen kardeş payı.
Dur şöyle bir bakayım içerisine. Çikolatada bir gurmeyim lütfen. Çok severim çikolatayı. Ve çok yumuşak bir keki var. Duruyor. İçinde patates gibi bir şey var.
Kaç para?
Güzel ama. 60 kuruş. Alınır yani.
Yemedik say. Vallahi ben yani kalitesiz bir şey olabilir mi ya? Ama sponsor olursa ne kaliteli olabilir yani.
Neyse dursun, ben de.
Benim için sorun yok yani.
<laughs> Bir tane daha çikolata alabilir miyim ya?
Hepsinde şöyle içecekler var. Ben En iyi şunu söyle. Ahududu aromalı kola. Ya bunların yurt dışında daha çok meyve aromalı, daha çok farklı çeşitleri var. Ülkemize pek gelmiyor. Gelse de zaten şu yeni dönemde online siparişlerde bunları koyuyorlar. Çünkü raflara koyup bunları satamayacaklarını biliyorlar. Fazla talep görmeyecek. Ya biz Türk halkı olarak fazla değişmek istemiyoruz. O yüzden kola yani. Fiyatı da 4 lira falan bundan. Ucuz. Aynen. Normal fiyatı.
Aa, şurup gibi tadı var.
Kokusu geliyor mu?
Şey kokusu var. Hafif bir sanki kırmızılık var içinde.
Evet bakalım dur.
Bu yüzden fincan kullanıyorum. Kırmızılık yok ama. Aynı kola rengi. Fincan kullanmam da bu yüzden rengini verebilmek için biraz daha. Fincan kullanmam dedim. Şey yapacağım şimdi.
Çok yoğun bir ahududu tadı aldım ben.
Bak bu yapmış.
Ama bu hoşuma gitmedi.
Adam boşuna dünya markası değil.
Değil.
Zaten değil, dünya markası değil de. <laughs> Güzel, tadını beğendim. Ahududu.
<laughs> Yalan söyleme falan diyeceğim şimdi, öksürmeye başladı.
Yetiştirdiğimiz için arka bahçemizde ahududu şeyimiz var bizim. Bahçemiz var. Orada yetiştiriyoruz. Tadını beğendim yani.
Ahududu bahçeniz mi var sizin?
Baba İstanbul'da var hem de.
Vay. Ben de Denizliyim arkadaşlar işte. Biz de domat, patlıcan, biber falan ekiyoruz. Anca bu kadar.
Biz ahududu ekiyoruz. Kivi ekiyoruz. <laughs> Ondan sonra
Ejder meyvesi. Ben bilmezsin onları. Bilir misin? İnanıyor musunuz marketin ejder meyvesi yetiştirdiğine? Ya ejderha yetiştirdiğine. Bir tane falan girmiş, orada
Hepsi vardı. Kafamıza atın arkadaşlar. Ekip arkadaşlarımız da biraz <laughs> sinirli.
Ülkemiz çok iyi. Bir sanki farkında mısınız ya? Zeytin yani ben Kokladı. Naylon kokusu geldi bana. Şöyle bir şey çıktı böyle içinden. Şöyle beyaz küçük. Kokonat. Tadı yok.
tadı yok. Sıfır tat.
Var bak.
Ha.
Son yedikten sonra Hindistan cevizi tadı geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Alır mıyım almam ama bir daha.
Bu Hindistan cevizinin adı nereden geliyor biliyor musun sen?
Nereden geliyor?
Ben bilmiyorum ki, soracağım ben biliyorum diye.
Ne kadar komik.
Kaç para sen biliyor musun? Biliyor musun sen kaç para? Yok lan bu BİM'inmiş, boşver.
Öyle deme ya.
<laughs> Bak kırılmış, ver şunu bana, ben fazla yemeyeceğim zaten.
Bim'in çok güzel ürünleri var bence. Öğrenci olarak da şey yani. Büyük marketlere gidip alışveriş yapabiliyor musun?
Hiç güzel. Vallahi yemin ediyorum hiç güzel değil.
Şu çikolata 4 lira arkadaşlar BİM'de. Yani.
Benim aram yok çikolatayla fazla. Beğenmiyorum yani.
Ben alırım. Güzel.
Damama yapıştı, konuşamıyorum ki.
Adamlar güzel
Ya oğlum ne açıyorsun sen? Bunu ben kendime aldım çayla içeceğim diye. <laughs> Başka bir Crispy'ni ben gördüm mü hatırlamıyorum. İlginç ürün diye almış. Pek dışarı çıkmadığı için. Ketçap mayonez patatesli.
sosyal değilim.
Yani mısırdan yapılmadı. Mısırdan yapılır mı? Bilmiyorum.
<laughs>
Patates. <laughs>
Mısır'dan yapılıyor muydu? Bilmiyorum yani. Crispy neyden yapılıyor?
Patatesli.
Geliyor mu?
Yalnız ekip arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Yani şurada çikolatayı övüyordum. Bana destek verip direkt böyle şey yaptınız, krakeri yaptınız. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Ne ketçap tadı, ne mayonez tadı.
Yanık bir kokusu var, fark ettin mi?
Hiçbir tat yok baba. Yanık bir tat var.
Çok yanık bir koku geliyor ağzında. Şöyle bahsedeyim ben size. Közlenmiş patates tadı var. Bak hissedersen. Yanık kokusu oradan geliyor ama ketçap mayonez tadı alamadım.
Hayır. Bayağı derinden hissetmem gerekiyordu onu.
Yo.
Şurada hissediyorum ben.
Ya Baran'ın aslında abur cuburla arası olmadığı için böyle.
Alamıyoruz ki, paramız yok.
Bana böyle diyor bir de sürekli.
Ben
Çocuk da haklı arkadaşlar yani. Buradan hani videomuzu izleyen olursa.
sadece ilginç ürünler var. Sizin bildiğiniz ilginç ürünler varsa önerebilirsiniz. Önermekten ziyade gönderin bize. Biz burada kutusunu açalım. İsminizi söyleyelim. Burada yaşayan varsa gelsin. Onu buraya da getirelim. Beraber çekelim videoyu.
Açıklama kısmına sosyal medya hesaplarını yazarız.
Aklınızda herhangi farklı fikirler varsa her zaman önerinizi açığız. Gerçekten. Özelden yazabilirsiniz bana.
Aynen.
Sadece
Arkadaşlar Baran çok konuşurken ben şey yaptım. Onu dinlemedim, çok umursamadım, bunun farkındayım. Şu Ülker'in bir tane çikolatası var. Ben bunu birkaç yerde görmüştüm ama denememiştim. Vişneli milkshake tadında diyor. Yaz serisi olarak çıkardı bu çikolataları. Bakalım. Vişneyi pek sevmem. Beyaz çikolatayla da aram yok.
ben severim. En güzeli de Bim'in şu şey var ya.
Kardeşim biraz önce Bim'in çikolatasını bana kötülüyordun.
Kızım paramız yok, biz de alıyoruz, seviyoruz mecbur.
Baran da iyice şeye bağlamadı mı? Şuradan bir ses versek acıların çocuğu Küçük Emrah. Paramız yok, alamıyoruz, edemiyoruz hesabı.
Yok. Param olan diye insandan ben şüphe ederim. <laughs>
Abi ben
Varmış. Destursuz konuştum, pardon.
Desturu verdim.
Arkadaşlar bizim için şu destur konusu bayağı önemli. Kanal adını şey mi yapsak ya? Destursuz girilmez falan.
Destur TV.
Destur TV.
Destur TV.
Arkasına da bir Osmanlı.
Tamam kardeşim, sen çok konuştun.
<laughs>
Bak kardeşim ya.
Kanka şey çekmiyor, film çekmiyoruz.
Yok.
Farkında mısın? Bayağı şey yaptın da.
Yok ya şey.
Sevgilisi de yok, hani bekar.
Arka taraf beni çok şey yaptı orada.
Arkadaşlar.
Arka tarafta da hani şey, kız arkadaşları bekliyor o yüzden.
Arka tarafı çeksem 1, 2, 3, 4, 5, 6 5 tane erkek var, bir tane normal bir arkadaşımız var. Kendisi neyse. <laughs>
Terbiyesiz adam.
Destur almadım.
Arkadaşlar. <laughs>
Bim'den alışveriş yapan insan kaliteli mi olur? Diyeceğim de şaka yapıyorum ha bu arada. Öyle bir şey yok.
Yani.
Türk lirası gibi dibi gördüler.
Burayı kullanalım, mutlaka bastıralım burayı.
Light.
Yani kendini dolar sanan Türk lirası olduğundan haberi olmayan insanlar var yani.
Gücümüz.
Evet.
<laughs> Son şu light, şu çörek otlu ve kinoalı bir kraker.
<laughs>
Onu da yiyelim, bitirelim.
Ya bildiğin şey kokuyor ya.
Bu şey kokuyor arpa. Hani şey hayvanlara vermek için arpa şey. Anladın sen. Onu gibi kokuyor ben. Ben çok sevmiştim ama. Şöyle bir şey var ama. Kokusu tadı çok farklı. Tadı farklı. Tadı şeye benziyor.
Tok tutuyor. Ben yediğimde tok tutuyordu yani mis gibi.
Şunun şeyi var ya, susamlısı.
Hı hı.
Ona benziyor. <laughs> Lan oğlum dur lan, dur dur.
Ne yapıyorsunuz?
Ben yiyorum.
Yiyoruz daha.
Oğlum bitireceğiz çekim o yüzden de.
Konuşacağım.
Aa.
Ben bunu vermem.
Ben bunu vermem.
Vermem. Oğlum büyükten al şunu ye. Tamam ben alayım içinden birkaç tane. Tamam çok güzel tadı yok.
Şunları da alabilirsiniz.
Lan oğlum.
Evet arkadaşlar, Baran'ı kaybettik. Ben kaldım.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi beni de götürecekler, çekecekler. Gördüğünüz gibi medya özgürlüğümüz de yok. Konuşma özgürlüğümüz de yok. Şu an beni de götürüyorlar. Bir kapanış konuşması yapalım en azından.
Sabredip bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz gerçekten. Bizim amacımız ufak tefek şeyler yapıp yani bir yerlere gelmek amacımız var. Ama bu da zaman alacak bizim için. Beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın.
Genç nesil her şeyin farkında Hasan.
Çıkar telefonunu.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>